Kayseri'nin Pınarbaşı ilçesinde deprem bölgesinden dönen Bağcılar Belediyesi'ne ait otobüsünün devrilmesi sonucu ilk belirlemelere göre biri çocuk üç kişi öldü, on dokuz kişi yaralandı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
B K
İdaresindeki İstanbul Bağcılar Belediyesi'ne ait resmi otuz dört F I R dört yüz otuz altı plakalı yolcu otobüsü, Gürün Pınarbaşı yolunun kırk sekizinci kilometresinde kontrolden çıkarak devrildi. İhbar üzerine bölgeye çok sayıda ambulans, itfaiye ve polis ekibi sevk edildi. Kazada Atakan Sırbudak kırk sekiz, Hayri Ay kırk sekiz ve Hilmi Eymen Dinleyici on öldü, on dokuz kişi yaralandı. Yaralılar ambulanslarla Kayseri, Pınarbaşı ve Sarız'daki hastanelere kaldırıldı. Otobüstekilerin deprem bölgesi Malatya'dan görevden dönen Bağcılar Belediyesi personeli ile çalışanlardan birinin eşi ve iki çocuğu olduğu öğrenildi. Öte yandan kaza ile ilgili Pınarbaşı Cumhuriyet Başsavcılığınca soruşturma başlatıldı ve iki Cumhuriyet Savcısı görevlendirildi. A. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, İstanbul Bağcılar Belediyesi'ne ait otobüsün Kayseri'de devrilmesi sonucu üç kişinin hayatını kaybettiğini, yirmi iki kişinin yaralandığını açıkladı. Kazada yaralanan on kişinin tedavisi devam ederken, dokuz kişi taburcu edildi. Bakan Koca, dokuz kişi taburcu olduğu Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, deprem bölgesinden dönen İstanbul Bağcılar Belediyesi'ne ait yolcu otobüsünün Kayseri'de devrilmesine ilişkin Twitter hesabından açıklama yaptı. Bakan Koca, Bağcılar Belediyesi ekibinden bir grubu deprem bölgesinden İstanbul'a taşıyan otobüsün dün gece yaşadığı kazada üç vatandaşımız olay yerinde hayatını kaybetti, yirmi iki kişi ise olaydan etkilendi. Hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Olaydan etkilenenlerden on kişinin tedavisi devam etmekte, dokuz kişi taburcu olmuştur. üç kişi ise tedaviye ihtiyaç duymamıştır.
Bu elim kaza.
Kazada yaralananlara geçmiş olsun, hayatını kaybeden vatandaşlarımızın yakınları ile Bağcılar Belediyesi'ne başsağlığı dileklerimi sunuyorum, dedi.